Selamlar arkadaşlar. Ben Ahter. Güne kısa bir bakış atacağımız gündem videomuzda karşınızdayım. Şöyle günün özellikle piyasalara baktığımızda kripto piyasalarında çok güzel yükselişler geldi. Bunun nedenlerini, devamı gelecek mi? Bunu kendimce size açıklamaya çalışacağım. Aslında dün baktığımız zaman ABD piyasaları veriden sonra sert satış yemesine rağmen kripto piyasasında güzel girişler var. Bir güzel teyit de aslında ETF'lerden aldık arkadaşlar. Dünkü ETF girişlerine baktığımızda bakın Bitcoin tarafında özellikle çok güzel girişler gördük. Günü 753.8 milyon dolarlık Bitcoin ETF'leri girişle karşıladı. Ethereum biraz daha zayıf kalsa da Bitcoin'deki bu hareket, Bitcoin ETF'lerindeki bu hareket bence oldukça önemli. Bununla ilgili bir de tweet attım arkadaşlar. Tweet'te aslında detaylandırdım bunu. Bitcoin ETF'lerine dün yaklaşık 750 milyon dolarlık net giriş gördük. Bu rakam 7 Ekim'den bu yana en büyük tek günlük giriş. Bakın burası önemli. 7 Ekim'den beri en büyük tek günlük giriş olması. Girişler bir de bu da güzel bir şey. Tek bir fondan değil, IBIT, FBTC, ARK ve Bitwise'dan gelmesi önemli. Bu büyük oyuncuların masada olduğunu gösteriyor. Bu bir dip teyidi değil, kurumsal olarak herkesin alımında bize yansıtıyor. Acaba burada kafamda soru işaretleri var. Perşembe günü beklenen biliyorsunuz Clarity Act yasası var. Bu yasayla ilgili bir bilgilendirme, bir insider bilgi mi ellerine geçti diye düşünmemek elde değil. Ama bunun için tabii ki bugün de yarın da girişlerin güzel olduğunu görmek gerekiyor diye düşünüyorum. Tek günlük giriş değil, bu girişlerin düzenli olarak olması oldukça önemli. Devamı gelirse trend döndü diyebilmemiz için bizim elimize biraz bir fırsat doğabilir. Gelmezse de dünkü hareket sadece FOMO olarak kalabilecektir. Bitcoin üzerindeki harekete baktığımız zaman çok güzel bir senaryo var arkadaşlar. Fiyat bakın 17 Kasım'dan beri yaklaşık 3 aydır ilk defa bu bölgenin üzerine çıktı. İğne olarak kalsa da bu bir trend dönüşümü yoksa geçmişte olduğu gibi bakın şurada, şurada veya şurada bu bölgeyi deneyip sert bir şekilde aşağı düşeceğiz mi? Bunun kanıtını kapanışta görmemiz gerekiyor. Ama şu an fiyatın güçlü olduğunu ilk defa 17 Kasım'dan beri ilk defa bu seviyelerin üzerine çıktığımızı görmek güzel. Devamı gelmesi için tabii ki şu tarz benzer bir hareketler görmemiz gerektiğini düşünüyorum ben kendi adıma. Burada bir trendin değiştiğini görebilmek için burada bakın ilk defa iğne de olsa güzel bir yükseliş hareketi gördük. Ethereum'da ama durum biraz daha farklı. Ethereum'da bakın bu Kasım'da gördüğümüz en sonki tepenin üzerine çıkamadık. Hatta onu bırakın yine şurada da ne zamanmış burası? 10 Aralık'ta da gördüğümüz tepenin üzerine çıkamadık. Yani Bitcoin Ethereum'a göre zayıf. Tabii ki altlar özelinde de burada Ethereum'un durumu önemli olacaktır. Ethereum pozitif olabilmesi için ilk vadede 3400'lere sonra 3600'lerin üzerine çıkması Bizim için önemlidir diye düşünüyorum. Bitcoin önden hareket etsin, problem yok. Sonrasında Ethereum yetişecektir. Bitcoin kendini güvenli limana atarsa çok daha sağlıklı olabilir diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Bakın ABD piyasalarına baktığımızda dünkü biliyorsunuz dün TÜFE verisi gelmişti. TÜFE verisinden sonra çok güzel bir hareketlilik gördük. Sonrasında Trump'ın açıklamaları, İran gerginliği sonrası satış yediler ama hala sıkıntılı bölgede değiller. Çünkü kripto tarafı bu süreçte zayıfken ABD tarafı çok iyi gittiğini gördük arkadaşlar. Tabii ki Trump'ın bu açıklamaları neye yarar arkadaşlar? Altın ve gümüşe yarar. Anlık olarak altın ve gümüşte de ATH seviyelerindeyiz. Önemli bölgelerdeyiz arkadaşlar. Bugün bir karar var. Bunu unutmamamız gerekiyor. Trump'ın tarife kararı Yüksek Mahkeme tarafından açıklanması bekleniyor. Saat 18'de diye belli başlı yerlerde gördüm. Gözüm kulağım bu tarife kararında olacak arkadaşlar. Bu oldukça önemli. Tabii ki bütün bunları konuşurken MSTR'ye de değinmemiz gerekiyor arkadaşlar. MSTR hep yayınlarda da konuştuğumuz gibi çok uzun süredir bakın 170'in üzerine sarkamıyordu. Hep bu bölgeden sert satış yiyordu. Anlık olarak bu bölgenin üzerindeyiz. Hatta dün 172.99'da kapattı. Bugün özelinde MSTR 176.80'de pozitif bir MSTR fiyatlaması görüyoruz. Bu da hani Perşembe günkü yasayla ilgili bir bilgi mi, bir insider bilgiden dolayı mı fiyatlanmıyor diye beni düşündürmüyor değil arkadaşlar. MSTR'yi de 170'in üzerinde kalıcı olmasını yakından takip ediyorum. Ekonomik takvime baktığımızda bugün önemli veriler var arkadaşlar. Dün TÜFE gelmişti. Ertesi gün biliyorsunuz üfe geliyor genelde saat 16.30'da üfe verisi gelecek. Sonrasında perakende satışlar ve ikinci el konut satışları verileri bence bugün fiyatlamalar konusunda önemli olacaktır. Böyle kısa bir güne bakış, kısa bir gündem videosu hazırlamak istedim sizlere. Teşekkür ediyorum şimdiden izleyenlere. Beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.